Bir kez daha A K P'nin alameti farikası olan bir talan yasasıyla daha, bir işgal ve ilhak yasasıyla daha ne yazık ki karşı karşıyayız. Hepimiz onlarca yıldır ne yazık ki yaşayarak gördük. A K P iktidarı iktidara geldiği günden bu yana memleketi parsel parsel sermayenin talanına açtı. Sermayenin doymak bilmeyen kar ve rant mantığıyla ekonomi politiğini ilmek ilmek inşa etti. Ve memleketi, doğayı bir yaşam alanı olarak değil de bir ekonomik kaynak olarak, bir piyasa aracı olarak gördü ve böyle davrandı. Ekonomi politiğini buradan doğru ilerletti. Ve bugün yine tam da bu mantık dolayısıyla karşı karşıya olduğumuz bu yasa bütünü dolayısıyla ve maddenin kendisi dolayısıyla yine kamusal varlıkların ticarileşmesini hedefleyen bir yasa değerli arkadaşlar. Milli parkları, doğal varlıkları baştan sona kar güden bir anlayışla dizayn etmeyi hedefleyen bir yasa. Tam da böyle olduğu için bizim bu yasaya rızamız yoktur, olurumuz yoktur. Çünkü milli parklara, doğal varlıklara kastetmek bu ülkeye ihanettir, açık bir vatan hainliğidir. Bakın, eğer bu yasa kanunlaşırsa milli parklar, tabiat parkları, koruma alanları, yaban hayatı, orman içi su kaynakları, göletler, dereler, çeşitli sulak alanlar temel koruma niteliklerini tümüyle yitirecekler ve telafisi asla ve asla mümkün olmayan ekolojik felaketlere yol açılacak. Eşsiz bir doğal habitatı içerisinde barındıran Abant Gölü Milli Parkı'na, Aladağlar Milli Parkı'na, Soğuksu Milli Parkı'na, Munzur Vadisi Milli Parkı'na bu yasayla ticari işletmeler kurulabilecek. Bir milli park sahası içerisinde eğer doğalgaz varsa, eğer petrol varsa oradan çıkarılabilecek. Yine doğal habitatın üzerine betonlar yükselebilecek, asfalt yollar bu doğal varlıkların içerisinden geçebilecek. Bir önceki yasada biliyorsunuz bu alanlara turistik amaçlı tesis dışında, o da zaten bir mesele aslında, onu konuşmak gerekiyor ama bunun dışında bir şey yapılmasına izin verilmiyordu. Bir nevi bir koruma kalkanı vardı ama şimdi bu konuştuğumuz beşinci maddeyle beraber bu durum tamamıyla değişecek, kapsam tamamıyla değiştirilecek ve doğal varlıklara sermayenin istediği her şeyi yapabilmesinin Türkiye Büyük Millet Meclisi eliyle önü açılacak. Bu maddeyle beraber ekosistem diye bir şey bırakılmayacak, kalmayacak, geri dönüşü olmayan tahribatlara da yine bu bileşen eliyle davetiye çıkarılmış olacak. Hal böyleyken, tablo bu kadar gerçekten vahimken iktidar medyasına bakıyoruz. Orada her şey tabii ki her zamanki gibi güllük gülistanlık. Her zamanki gibi gerçekler eğilip bükülerek bir felaket yasasının daha allanıp pullandığına tanıklık ediyoruz. Örneğin deniyor ki işte bu yandaş medyalar eliyle ya da iktidar temsilcilerinin demeçleriyle milli parklarda bu kanunla beraber çok daha iyi korumalar olacağı ifade ediliyor.
Yine doğal varlıkları tahrip edenlere yönelik bir yıldan üç yıla kadar hapis cezaları uygulanacağını ifade ediliyor. Bu ceza manipülasyonları aslında ortalığa salınıyor. Ama en büyük tahribatın bu yasa değişikliğiyle yapılacağının üzeri A K P'nin her zamanki o ucuz yalandan propagandalarıyla örtülmeye çalışıyor değerli arkadaşlar. Aslında bir kez daha A K P iktidarı halka karşı, doğaya karşı yine ve yeniden büyük bir suç işliyor. Şimdiye kadar yapıp ettiklerinden doğru şunu çok iyi biliyoruz. Bu yasa geçer geçmez, gerçekten daha yasanın mürekkebi kurur kurumaz, milli parklarda, doğal varlıklarda oteller, yollar, restoranlar, işte sermayenin lehine mekanlar, o betonlar yükselmeye devam edecek. Her yerde boy boy yükselen beton binaların olduğuna ne yazık ki tanıklık edeceğiz. Buradan, bugünden bunu görebiliyoruz. Yine doğal varlıkların korunmasıyla ilgili hassasiyet duyan halka bu ceza manipülasyonları yapılarak ve bu suçlar, işlenen bu insanlık suçları, bu doğa suçlarının önü yasanın tümünde de olduğu gibi kamu yararı kavramının arkasına sığınılarak aslında meşrulaştırılmaya çalışılacak. Ama bizler biliyoruz ki A K P iktidarının kamu yararından anladığı şey şirket karlarından, sermayenin yararından, bir avuç sermayedarı zengin etmekten başka bir şey değil. Kamu yararında tüm yurttaşların, doğanın ve canlıların yaşam hakkını korumak esastır. Esas mevzu bahis olan şey budur ama bu yasa teklifi doğaya karşı açıkça bir cinayet teşebbüsüdür. Dolayısıyla biz doğal alanların canına kasteden bu yasa teklifinin derhal geri çekilmesini istiyoruz.